Bütün e, çalışmalar ivedi bir şekilde dernek bazlı çalışıyor. İstanbul'daki arkadaşlarımız da buradan İstanbul'a gidenlerle ciddi manada ilgilenip yani elden geldiği kadar onlara rehabilite etme noktasında e, yaptığımız çalışmalar var. Ama bu uzun bir süreç. Yani e, yirmi günlük, bir aylık, iki aylık değil de bahsettiğiniz gibi altı ay, bir sene belki daha uzun sürecek bir zaman. Bu zaman dilimi içerisinde hani yine yaraları sarma adına, burayı rehabilite etme adına, dernek olarak da, dernek üyelerimiz ve yönetim kurulu adımıza da ciddi çalışmalarımız olacak. Bunda İstanbul'a gidince orada buradaki raporlarımızı oradaki arkadaşlarımıza aktaracağız. Gördüğümüz izlenimlerimizi orayla paylaşacağız ve bu paylaştığımız duruma göre de İnşallah orada hep beraber yine yaraları sarıp bir depremzedemizin gönlünü hoş etmek adına bize de düşen görev neyse bu çalışmayı yapacağız. Biz buraya geldiğimiz günden itibaren e, tabiri caizse direkt işe koyularak başladık. Yani gelir gelmez bu işe koyulduk. Ailelerimizi bile ikinci, üçüncü gün ancak gidip görebildik. Bu süreçte Allah razı olsun iaşe ikmal noktasında İstanbul'dan geldiğimiz yönetim kurulu üyemiz Osman Özer'e, oğluna Arif Said Ardıç'a canı gönülden ben teşekkür ediyorum. Bizler bu hizmetle meşgulken onlar da dağıtımla meşgul oldular sürekli. Necmi Usta'ya, Necmi Kızılay'a canı gönülden teşekkür ediyorum. Birbirinden lezzetli, keyifli yemekleri en zor şartlarda yapmaya çalıştı. Daha sonraki süreçte bize bu mekanını açan Yıldız Mobilya Mehmet Yıldız'a teşekkür etmek istiyorum. Beraber çalıştığımız Antalya Gazi Paşa'dan gelen Murat Usta'ya, öğretmene teşekkür etmek istiyorum. Konya Şems-i Tebrizi Derneği'nden gelip burada bizlerle beraber aşevinde hizmet eden, hala çalışan Ali kardeşimize teşekkür etmek istiyorum. Kasaplarımıza teşekkür etmek istiyorum. Dağıtım elemanlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Üniversiteden akademisyenler, esnaflar geldi. Kimi patates soydu, kimi soğan soydu, kimi bir şeylerin herkes bir şekilde ucundan tuttu. Kimi kurban bağışladı, insanlar et yedirdik bu sayede. Tabiri caizse ismini de sayamadığım burada zerre miskal kimler varsa herkesten Allah razı olsun. Burası topyekün bir halde bu noktaya geldi. Herkes sahiplendiği için bir bereketlendi. Başlatmak, organize etmek, bir şekilde yürütmek noktasında da bizler bir nebze olsun katkı sağlamaya çalıştık. Yine İsmail Ertekin, Mikail Genç kardeşime teşekkür etmek istiyorum. Onlar da bizim lojistik kısmımızı sağladı. Gönül Elçileri Derneği Hüseyin Bozkurt'a teşekkür etmek istiyorum. Dağıtım noktasında ciddi manada desteklerini gördük. Beraber ulaşamayacağımız uç noktaları tespit etmeye çalıştık. Allah razı olsun, basın olarak da sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bu vesileyle Afşin Haber Merkezi Halil Demir'e ve diğer basın emekçilerine.
E, basın camiasından tanıdığımız çok değerli dostlarımız vefat edenler oldu. Onlara da buradan yine Allah'tan rahmet diliyorum. Her hepimiz zor bir süreçten geçiyoruz. Bu bölgelerde kime sorsan herkesin bir yakını, bir arkadaşı, bir komşusu vefat etmiş halde. Kiminin binası yıkıldı, kimisi ağır hasarlı oldu. Bu noktada bir morale, motivasyona ihtiyacımız var. Elden geldiği kadar depremzede insanlarımızın yüzünü, kalbini, gönlünü, midesini bir nebze güldürebildiysek biz onu da kendimizi bahtiyar hissediyoruz. Dediğimiz gibi burada ben ruhundan ziyade biz ruhunun olduğunu hem Türkiye gösterdi, hem Kahramanmaraş gösterdi, hem de Afşin göstermiş oldu. Herkes ufak tefek kırgınlıklarını, dargınlıklarını bir tarafa bırakıp herkes üç beş saat uykuyla, soba başında, sandalye başında yatarak yan yana omuz omuza verip nasıl bir enkazdan birisini çıkarabiliriz, nasıl bir soğukta üşüyeni ısındırabiliriz, nasıl aç olanı doyurabiliriz, nasıl üstü başında eksiği olanları giydirip de ısıtabiliriz diye canla başla çalıştı. Tabiri caizse seksen bir vilayetin on bir ilinde bu deprem bölgesi oldu. Geriye kalan yetmiş ilimizdeki tüm dostlarımızdan Allah ebeden razı olsun. Türkiye büyük bir ülke olduğunu, kadir şinas bir millet olduğunu tekrar göstermiş oldu. Afşin halkı da el ele verip herkes bir şeyin ucundan tutup bir noktaya geldi. İnşallah devletimiz büyüktür, güçlüdür. Bu noktayı nazardan Kızılay'ımız, AFAD'ımız ciddi manada e, ortamı da toparlamış oldular. Yine dediğimiz gibi bizlere düşen bir görev, bir vazife olduğu zaman biz her zaman yedi yirmi dört asker olarak, gerek dernek olarak, gerek yönetim kurulu arkadaşlarımızla hazırız. Burada hiç uyumadan etmeden, üstümüzü bile değiştirmeden son birkaç gün önce ancak bir banyo yapma imkanı bulabildik. Bu zor şartlar bize mutluluk, sevinç verdi. Varlıklarımızın kıymetini anlamamız adına bize güzel işaretler oldu. iki yüz metrekare dairelere sığmazken iki metrekare yerde oturup yatmayı, kalkmayı, tandırlığı olan insanlar kendini çok şanslı ve bahtiyar hissettiği bir döneme girmiş olduk. O yüzden bazen hani nimet şükür görürse ziyadeleşir, şükür görmezse eksilir gider düsturuyla elimizde olan nimetlere ne kadar şükretsek az olduğunu da bize bu acı tecrübe hissettirmiş oldu. Cenab-ı Hak inşallah tekrar burada vefat edenlere Allah gani gani rahmet eyleyip yardım eylesin. Rahmet eylesin. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Tüm memleketimizin başı sağ olsun, geçmiş olsun diyoruz. El ele bu işin üstesinden geleceğimize inancımız tamdır inşallah.